Günaydın arkadaşlar, günaydın. Arkamda minik bir bebek uyuyor ve bugün okulumuzun ilk günü. Oryantasyon sürecindeyiz. 1. sınıfa başlıyoruz artık, bunu hepiniz biliyorsunuz ve benim bebeğim kocaman bir kız oldu. Yani kocaman bir kız olmadı, hala bebek ama ilkokula başladı ve ben bugün büyük ihtimalle ağlayacağım. Çünkü onu denerken üniformalı gördüm ama ilk kez üniformayı giyecek ve bir gün geçirecek. Yani okula gidecek. Hazırsanız okulumuzun ilk günü birlikte başlasın. Vallahi biz anneler için o kadar zor ki bak sabahtan beri uyandım, hazırlandım, onun kahvaltısını hazırladım, saçımı yaptım. Giyinecektim, dedim giyinmeden başlatayım. Giyinip öyle uyandırıyorum genelde ama siz de böyle tüm hazırlık sürecimizi, benim de tüm hazırlık sürecimi görün istedim. Ben saçımı makyajımı ufaktan böyle yaptım. Tabii saç makyaj yapmak da neyse topladım yani arkadaşlar. Hani en basit ne olursa, çünkü okula geç kalıyoruz ve onu hemen uyandırmam lazım. Ama uyanmıyor. Bakın şimdi. Öykü, okula sensiz mi gideyim? Bu videoyu annem izliyorsa anne beni uyandırmaya çalışırdın küçükken.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Ben derdim ki git.
Nereye gideyim?
Mesela Öykü bana diyor ki git. Aşkım. Hadi uyan.
Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk.
Anne.
Annem. Hadi uyan. Sizi anneniz nasıl uyandırıyor yorumlara yazın. Ben genelde şöyle yapıyorum. Kendime çekiyorum. Şöyle alıyorum yanaklarını. Bir saat böylese o uyuyor zaten. Sarılıyorum, öpüyorum. Canım ne isterse yapıyorum. Çünkü uyuyor zaten, anladınız mı? Ve tepki veremiyor yani. Elini öpüyorum, masaj yapıyorum mesela. Böyle masaj yapıyorum. Rahatlasın, kendine rahat gelsin diye. Değil mi Öykü? Ellerine yapıyorum, ayaklarına yapıyorum. Sonra bu böyle bebek. Yattığı yere bakın. Bu arada biz 1B sınıfındayız. Siz hangi sınıftasınız yorumlara yazın. Okula başlama süreciniz nasıl geçiyor? Şimdi Öykü bana sövecek çünkü uyuyor ve ben başucunda size video çekiyorum.
Ne oluyor lan? He?
Ben olsam anneme derdim ki git içeride konuş falan. Benim kızım yine vicdanlı yapmıyor. Ben bıraktım, siz uyandırın. Artık yoruma ne yazarsanız. Sizi de ayağıyla itiyor bu arada. Vallahi sizi de ayağıyla itiyor. Kanalını 1 milyon falan yapın, birden uyansın, tamam bak. Ani şokla uyanacak. Herkes şu an Öykü'nün kanalına abone olsun. 1 milyon olmak üzere zaten. Okula da başka arkadaşlar gitsin. Sensiz resim yapsınlar. Sensiz dans etsinler. Hayır. Öykü Ada 1. sınıfa gidiyor. Şöyle tutsa sizi her gün. Şöyle. Şöyle. <laughs> Kaç dakika daha uyumak istiyorsun? Tam gideyim.
100 dakika.
100 dakika tamam. Gidiyorum.
Bu arada mesela Mehmet'i de uyandırdığımda o da 5 dakika diyor. Ben de anneme 5 dakika diyordum. Ama o 5 dakika 1 saat oluyor. O sürede biz anneler ne yapalım mesela, yazın yorumlara. Biz ne yapalım? Onlar uyanana kadar size bir şey göstereceğim. Öykü'yle babalarına ne yapmış bakın. Hepsini buraya dizmiş. Deli misin kızım sen? Bunlar dekor falan mı? Bu ne? Hadi bu videoda 2 kişiye lavabo hediye edeyim. İsteyenler yoruma ben istiyorum yazsın. Buradan 2 tanesi sizin. Kapalı kutu yok vallahi, alacağım yine. 5 dakika doldu mu, gidebilir miyim? Mehmet bana yardım et. Bir şeyler söyle ve uyansın aşkım. Öyle bir şey söyle ki bak babalar ne dese uyanıyorlar.
Kızım. Galiba ben hamileyim.
<laughs> Öykü ne diyor? Uyan artık ya. Mehmet sen uyandırırsın. Desene daha ben uyanamadım ki. Ben şimdi onun kıyafetlerini hazırladım, ütüledim. Böyle beyaz bir lakostumuz. 2 yaş eteğimiz var. Ve başardık. Kameramı niye içiyorsun? Arkadaşlar çok yakıştı forma. Yiyeceğim. Hadi altını da giyelim. Çok güzel olacaksın bak. Şu an en heveslendiğim şey seni üniformayla görmek ve bugün ilk defa üniformayla göreceğim. Büyük ihtimal ağlayacağım o kapıdan çıkıp giderken. Biz de gideceğiz. Ben de götüreceğim. Normalde servisle gidecek. Bu ilk bir ay ben götüreceğim. Ama elini yüzünü yıka gel hadi. Sizce şu an Öykü nerede? Ben de banyoya el yıkamaya gitti sanmıştım. Ama banyoda yok. Acaba? Gel. Niye saklanıyorsun? Elini yüzünü yıka hadi. Şimdi benim prensesim ne yapacak? Elini yüzünü yıkayacak, değil mi?
Antep'in hamamları sallanır.
Oy, gel gel. Arkadaşlar dişimizi fırçaladık, yüzümüzü yıkadık, kahvaltımızı yapacağız, okula gideceğiz. Kapatın gözünüzü. İlk defa üniformalı görmeye hazır mısınız Öykü'yü? 1, 2, bu ne? Böyle şirin olursan okula falan göndermem, kıskanırım. Dünyanın bence en güzel üniformasını yakıştı kız bu. Çok güzel oldu. Ay bir sürü yeni arkadaşımız olacak, bir sürü şeyler olacak, bir sürü anılar olacak. Saçımızı yapalım hadi koş. Nasıl yapalım saçlarını, ne istiyorsun? 2 kulak mı? 5 kulak mı?
Bak dudağıma.
7 kulak mı? Ha?
Bak dudağıma.
Ne olmuş dudağına?
Böyle bir şekilde reddettim.
Saçlarının güzelliği şaka mı bu kızın? Saçımızın bir tarafı hazır. Şimdi bir tane daha kaldı. Bu arada dün saçı yapılıydı, öyle uyumuş arkadaşlar. Bu ondan kalmış. Ben de şimdi daha güzelini yapıyorum kızıma, değil mi Öykü?
Anne.
Annem.
Nenemin evinde ne var söyleyeyim mi?
Ne var?
Mandalin var.
Mandalin. Burada da üzüm var. Şimdi ben sana giderken üzüm yedireceğim.
Ben mandalini çok seviyorum.
Ay. Mandalini çok. Sen portakal da seviyorsun.
Mandalina.
Bir kere öpebilir miyim? Çok güzel oldun. Oh.
Oy. Oy beni de ben de kıskanırım, dur.
Oh.
Oh bal.
Herkese bay bay arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Size benden gizli bir şey söylemiş. Ne söyledi?
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İki kere.
Annesi diyor ki bana daha çok benziyor. Bir bakar mısınız kime daha çok benziyor? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Aynı ben değil mi? Aynı ben değil misin? Değil mi? Aşkım benim aşkım. Okul mu oldun sen? Oh.
Arkadaşlar ben de hazırım. Nasıl olmuşum? İlk okul anne günüm ve bugün toplantı var. Gayet bence şık, tatlı, hem böyle ağır yani tam bir veli gibi hem de böyle cici oldu yani çok da kadınsı da olmadı. Öykü Taşkom şimdi içeride elini yüzünü yıkadı, hazır ve onu alıp geliyorum. Bu arada bu çantamızı kim aldı Öykü? Özgür ablamız aldı. Ona da teşekkür ederiz. Bu sürgülüydü ama daha Öykü bebek olduğu için.
Çantasında labubu var ya, şaka gibi ya.
Ya ne bu çantasında. Şimdi kalemliğimiz.
Ben açtım onu.
Çantamızda ne var? Okul çantamızda ne var?
Okul çantamızda yedek kıyafet istediler. Öyle bu okulda kalacak.
Anne benim annemle.
Yedek kıyafet, ıslak mendil falan. Burada da kalemliği var Öykü'nün.
Bu niye çanta boş?
Tüm kitaplarını okula istediler. Tüm kitapları okulda. Öykü hiç kitap taşımayacak. Sadece öğretmenin verdiği ödevi ve kalemliği taşıyacak. Alkış! Bence çok iyi bir şey. Aşkım bizim zamanımızda böyle değildi. Biz çantamız o kadar ağırdı ki.
Evet ya. Doğru, çok mantıklı bu arada.
Aç bakalım. Okulda kahvaltı saatimiz var. Direkt kahvaltıya gidiyoruz arkadaşlar. İlk öğretmen sınıfı alıyor. Sonra direkt yemekhaneye indiriyor ve kahvaltı yapıyorlar. Buyurun Öykü Hanım.
Aa, sen de bir ara sen söyleseydin.
Neden senden ayrılayım?
Arkadaşlar sürpriz yapsaydın.
Arkadaşlar bunu Öykü bana kendi elleriyle yapmış. Havuçlu kek bu arada. Çok güzel olmuş kız.
Ben de yiyeceğim.
Karnımız ağrıyor bizim. Benim de okula giderken her sabah karnım ağrırdı. Meyve suyumuz. Fotoğraf çekildik de bir tane. İlk okul günü anısı. Arkadaşlar ben ağlarım büyük ihtimal bunu okula bırakınca. Arkadaşlar tüm saçımı yaptım, geri dağıldı. Senin saçın bozuluyor mu? Seninki bozulmuyor. Çünkü senin saçın bozulmasın diye böyle sımsıkı topladım. Bana mı? Teşekkür ederim. Ver bakalım.
Arkadaşlar anneme çiçek verdim. De beyaz günler yeniliyor. Yedin mi?
Arabamıza geldik. İnşallah gideceğiz. Geç kaldık biraz ve bugün toplantı var arkadaşlar. Gel gel, yanlış yere gidiyorsun.
Ne yapıyorsun Öykü? Bitirdin mi hepsini? Bitir bakalım.
Bitirmeye çalışıyorum. Şu kadar dolu olan kutu bu kadarcık oldu.
İnandık. Bu arada bugün veli toplantısı var. Şimdi okula gideceğiz. Öykü sınıfa girecek. Biz de direkt toplantıya gideceğiz arkadaşlar. Size gizli gizli kamera böyle alttan bize ne dediklerini duyururum, dinletirim yani. Bence öğrenciler, izleyenler siz şu an merak ediyorsunuz. Biz veli toplantısında sizin arkanızdan ne konuşuyoruz?
Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz okulumuza geldik. Çok tatlısın Öykü. Yiyeceğim ben seni, öpeyim.
Hayır öyle değil.
Sen derse, ben nereye? Toplantıya. Size telefona çekeceğim içeride, kamerayı arabaya bırakıyorum. Öykü geç kaldık, geç çabuk. Hiç kimse kalmamış. Herkes sınıfına gitmiş. Arkadaşlar Öykü'nün dersi bedenmiş. Biz de evet veliler olarak toplantıya gidiyoruz arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Aynanın pisliğine bakar mısın? Bizim gibi veli olur mu ya? Biz büyüdük bu kadar ya.
Evet ya daha sen liseye gidiyordun.
Kabul etmiyorum.
Aşkım biz seninle lisede tanıştık.
Evet ya.
Arkadaşlar biz lise aşkıyız. Bu ne? Ne çabuk büyüdük, çocuğumuz oldu biz. Neyse, büyümek de güzel.
İlk kez toplantıya gireceğiz.
Okula veli olarak gelmek de güzel.
Bizim için de bir ilk bu arada. Bizim için de ilk.
İlk.
Okuma, yazma, konuşma ve dinleme alanlarında da geliştirmeyi hedefliyoruz.
Çok alev alacak, çok bu sene.
Çünkü dil konuşmak için vardır ve
Arkadaşlar biz toplantıdan çıktık. Mehmet'le şöyle okulun hemen karşısında bir yer var ve buraya geldik, tost söyledik, kahvaltı yapacağız. Benim saçlarım mahvoldu rüzgardan, bak maşası kalmadı yani. Bugün zaten oryantasyon sürecinde olduğu için Öykü 2 saatlik dersi var. Pazartesi asıl dersi başlayacak. Siz bu videoyu hangi gün izliyorsunuz? Cumartesi. Yani Perşembe, Cuma. Bu haftayı biz bitirdik. Haftaya sizle birlikte, yani hep birlikte zaten okulu tam başlayacak. Çok heyecanlı bir süreçti ve bence okula hazır. Sizce? Sadece nasıl uyandıracağım ben bu kızı aşkım? Her gün böyle mi olacak? Ben her gün gerçekten bunu yaşayacağım mı arkadaşlar? Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Oha. Ağaç falan burası çok güzel dedim ki size de göstereyim. Şimdi Öykü Toşkom'u okuldan alacağız ve ilk günümüz bitti. Ben çok üzülüyorum bu kız büyüdü diye arkadaşlar gerçekten. Onunla birlikte ben de büyüdüm. Bir pamuk prenses okulun ilk gününden gelmiş ve bize neler anlatacak. Yine 1B sınıfı geliyor dediler, alkışladılar. Arkadaşlar çenesini çarpmış, düşmüş. Ya bu kız niye bu kadar her gün bir yere düşüyorsun?
Bakacağım dur. Dur bakacağım kamera.
Bir şey oldu mu? Acıyor mu şu an? Acı var mı? Burasını çarpmış arkadaşlar. Revire götürmüşler. Krem sürmüşler. Değil mi? Herkes yorumlara geçmiş olsun yazsın.
Terle.
İlkokul günümüzde de düştük. Bundan sonra düşme. Çok sıcak, evet, klima açalım lütfen.
Terle.
Ne yaptınız? Bugün ilk ders bedendi. Ben seni götürdüm.
Anne çantamda bir şey var, söyleyeyim mi?
Ne var?
Şu var.
Şu mu var?
Evet.
Ne yaptınız bugün? Söyle artık. Arkadaşlar çatladı. Ben öğreneceğim zaten de.
Ne?
Ne yaptınız arkadaşlar? Çatladı.
Bilgisayarla oynadık. Ben de oynadım.
Bilgisayarla mı oynadın?
Evet.
Senin kendine ait bilgisayarın mı var okulda? Çat!
Sadece kullanmayı bilmiyorum ama oyunu öğrendim.
Öğrenirsin. Oyun mu oynadınız bilgisayarda?
Oyunu oynadım.
Oo, okula mı gönderiyoruz oyun oynasın diye mi? Bu arada dans, oyun, o kadar satranç dersiniz bile var Öykü. Çok eğleneceksin.
Evet.
Ve ilk günümüzün sonuna geldik mi?
Gelmedik.
Okulda ilk günümüzün sonuna geldik arkadaşlar.
Gelmedik.
Bugün daha yapacağımız Öykü'yle çok şey var.
Gelmedik.
Dans dersine gideceğiz.
Anne, sana bir şey söyleyeyim. Benim korku videomu ne zaman atacaksın?
Arkadaşlar çok korkar onu atarsam, korku videosu çekti at diyor. Tek başına korkarlar.
Sadece bizim televizyonumuza at.
Olur tamam, tek biz izleyebiliriz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Büyüdü bu kız, büyüdü. Gözünüzün önünde büyüdü. Artık bire gidiyor. Bire gidiyor. Şu tatlışlığa bakın ya. Üniforma bu kadar mı yakışır bir insana ya?